Evet, bugün dipol antenler bir de yagi antenlerle alakalı bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi dipol antenler arkadaşlar kullandığınız malzemeye göre empedansı değişen antenlerdir. Bizim bazukada kullandığımız 50 ohmluk kablolarda yaptığımız dipol antenler bir kapalı dipol mantığında çalışan antenler. 50 ohm 1/1 Helax kabloyla ya da TZC 500'de yapmış olduğumuz bir dipol anten. Bunda empedansınız 50 ohm'dur. Cihazınızda direkte bağlasanız SWR'yi ayarlayıp sıkıntı olmaz. Kullanabilirsiniz. Ha, ne kadar kararlı çalışır balonsuz tartışılır. VHF UHF'de sıkıntı çok çıkarmaz ama HF'de balon kullanmak gerekir diye düşünüyorum ben. Ki kullanmak da gerekir. Daha kararlı çalışır anteniniz. Şimdi dipol antenler, bu kapalı bir dipol. Aynı şekil bu da kapalı bir dipol. Arasındaki fark biri bakır, diğeri alüminyum. Şimdi antenlerde bakırla alüminyumun arasındaki fark ne arkadaşlar? Alüminyum yapmış olduğunuz dipoller zamanla alüminyumun yüzeyinde oluşan oksitten dolayı anteninizin kalitesini bozar arkadaşlar. Neden bozar? Alüminyumun oksiti yalıtkandır. Yani oksitlendikçe yalıtkan olur. Sisteminizde çok fark edersiniz etmezsiniz ama bu sinyal alıp vermenizde bir engeldir. Bunun yüzeyinin yalıtkan olması. Ama bakırda arkadaşlar bakırın oksiti iletkendir. Yani şu anteni yapıp 10 yılda kullansanız, bu anten simsiyah da olsa bunun oksiti iletken olduğundan dolayı sinyal alıp vermenizde bir kayba yol açmaz. Gel gelelim diğer konuya. Genelde hepimiz yeni başladık bu işe. İlk başladığımız zaman YouTube'dan açıp bakıyorduk, oradan buradan araştırıyorduk bir şekilde. %90 bizim gördüğümüz dipolü büküyordu. Açık ya da kapalı dipolü koyup bir yaginin önüne elemanları düzüp ölçülerine göre yagi anteni oluşturuyordu. Oralarda birçok videoda gösterilmeyen bir şey var arkadaşlar. Şimdi şu kapalı dipollerin empedansı 200-300 ohm civarı. Yani siz cihazınızın çıkışına 300 ohmluk bir anten taktığınız zaman cihazınıza zarar verirsiniz.
Peki bu sıkıntıyı nasıl çözeriz? İşte burada balonlar devreye girer arkadaşlar. Balonlar da dengeli ve dengesiz balonlar diye ikiye ayrılır. Dengeli balonlar, şimdi yapmış olduğumuz anten eğer ki 50 ohm veriyorsa onda biz hani bir denge ayarlaması yapmayacağımız için bir de bir balon kullanabiliriz arkadaşlar. Akım ya da gerilim balonu. Bu sizin sisteminize, bulunduğunuz yere göre, beklentilerinize göre. Çünkü ikisinin de farklı avantajları vardır. Akım ya da gerilim balonunun seçimini siz yapabilirsiniz. Ama ve lakin bunlar da 310 bir empedans olduğu için bizim bu omajı dengelememiz gerekiyordur. Bizim sistemlerimiz 50 ohmla çalışır arkadaşlar. Peki bunu nasıl dengeleriz? Bu omajı dengeleyebilmek için biz balon kullanırız arkadaşlar. Dediğim gibi hani genelde biz görürüz. Adam dipolün üstüne gol, bunun üstüne dipolü gol böyle arkadaşlar. Önlerine de elemanları düzer. Bu kadarını görürsünüz. Birçok kişi de bu şekil yapar ilk başta. Hani balonun hesabını yapmaz ya da bilgisi yoktur. Cihazı ya korumaya geçer ya da çalışmaz ya da cihazına zarar verir. O performansı yakalayamaz arkadaşlar. Şimdi biz bu şekil dipollerde bir balon yapmamız gerekecek. Hani bunun için de en kolay yöntemi anlatacağım ben. Tabi bu balon çeşitleri nüveye sarılan 1'e 1, 4'e 1, yani her çeşit balon var. Kullanılacak anten tipine göre değişiyor. Biz bunda en kolay şöyle bir balon yapabiliriz arkadaşlar. Şu bizim bumumuz. Bunu biz bu dipolü buma yerleştirdik. Tabi bu tek kapalı dipol de kullansanız bu balonu yapmanız gerekiyor. Sadece yagi değil. Eleman koyup yagiye çevirirseniz yine bu kapalı balon devresini koymanız gerekiyor. Çünkü anten empedansınız 200, 250, 300 ohm civarı. Ama işte biz hazır antenlerde baktığımız zaman onu göremeyiz. Niye? İçine balon yapmıştır, kutuyu kapatmıştır. Ya da hani göstermezler. Farklı sebeplerden dolayı onu görmeyebiliriz. Şimdi arkadaşlar buna yapacağımız en kolay balon devresi. Bunda bizim uygulayacağımız en kolay balon devresi şu şekilde arkadaşlar. Şurada mavi kalemimiz var. Bununla mı çizelim diğerine? Şimdi bu bizim cihazdan gelen RG58. Şöyle diyeyim, cihazdan gelen RG58 50 ohmluk kablomuz. Cihazdan gelen. Tabi bu cihazdan kabloyu da direkt de bu şekil uzun düşünün. Getirip ucunu da lehimleyebilirsiniz ya da diğer şeydeki gibi Konnektör de yapabilirsiniz. Bu cihazdan gelen hat arkadaşlar. Buraya da yine RG58 kablodan şöyle RG58 kablodan 60 santim civarı. Tabi SWR'yi ayarlarken bunun boylarında da bir değişme yapmanız gerekebilir arkadaşlar ama yaklaşık 60 santim diyeyim size. Böyle bir kablo. Şimdi biz bu kabloyu aldık arkadaşlar. Şuraya kapalı dipolümüzü çizelim şöyle. Şu bizim kapalı dipolümüz. Dipolümüzün iki ucu. Öncelikle kablolarımızın ucunu açıyoruz buradaki rahat çalışabileceğimiz boyutta. 3 santim, 5 santim. Hani kabloyu çok fazla bozmadan güzel görünecek temiz bir işçilikle. Şimdi bunun şase uçlarını, şaselerini yani dış koaksiyellerini bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Şaselerini bu şekilde ayırdık. Şöyle göstereyim. Bu da bunun şasesi. Getireyim. Şu köprü değmiyor. 3 şaseyi birbirine birleştirdik. Cihazdan gelen bir de balon için kullandığımız RG58 kablo. Bunların uçlarını açtık. Üçünün şasesini birbirine birleştirdik. Aynı şekilde <coughs> cihazdan gelen kablo ve balonun bir ucundaki canlı ucu birbirine birleştirip arkadaşlar buradan dipolümüzün bir ucuna veriyoruz. Şu şekilde. Şaseleri birleştirdik. Cihazdan gelen kablonun canlı ucu ve balonun bir ucundaki canlı ucu birbirine birleştirip dipole verdik arkadaşlar. Diğer balonun diğer taraftaki canlı ucunu da dipolün diğer ucuna verdik arkadaşlar. Biz burada 300 ohm'u 50 ohm'a dengelemiş olduk. Bunu neden yapıyoruz? Koaksiyonel kablonun, bakın balon şuna da yarıyor. Koaksiyonel kablonun şasesine düşen istenmeyen akımları engelliyor. Daha stabil bir SWR'niz oluyor. SWR değişmiyor. Onu dengede tutuyor. Daha kararlı çalışıyor. Ve her şeyden önemlisi bu 300 ohm'u bizim 50 ohm'a düşürmemiz gerekiyor. Ha, ne zaman kullanmayız bu balonu biz bir antende? 300 ohm'dur, 500 ohm'dur neyse biz tünele direkt bağladığımız zaman arada bir tünel varsa o tünel onu dengeler. O zaman balon ihtiyacımız olmayabilir arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. Cihazdan gelen kablo balonumuzun bir ucu.
Burada canlı uçları birbirine lehimledik. Götürüp bu iki canlı ucu arkadaşlar dipolün bir ucuna verdik. Diğer taraftaki canlı ucu da dipolün diğer ucuna verdik. Yani şurada cihazdan gelen ve balonun buradan gelen canlı uç birbirine birleşip dipolün bir ucuna, diğer taraftaki canlı uç da dipolün diğer ucuna geçecek. Geriye kalan şase kabloları. Bu şase kablolarını da arkadaşlar birleştireceğiz. Şu şekilde demiyorum. Bu şekilde değil. Güzel bir işçilikle lehimleyip sonra üstüne makaron geçirip birleştirip bu şase kablolarını da buma vereceğiz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Getirdik. Şurada canlı uç iki ucu cihazdan gelen ve balonun büyük canlı ucunu dipolün bir ucuna verdik. Şaselerini buraya güzel makaronla uzattık. Papucunu taktık, bıraktık. Diğer tarafta yine canlı ucu diğer ucuna verdik dipolün. Şaseyi yine getirdik. Ucuna papuç takıp makaronlayıp hazırladık. Sonra bu şaseleri buma vidalıyoruz arkadaşlar. Şaseler buma vidalanıyor. Canlı uçlar iki tarafı dipolün bir ucuna, balonun diğer canlı ucu da dipolün diğer ucuna taktıktan sonra burada şu balonu böyle toplayıp moplayıp kıvırıp içine basmıyoruz arkadaşlar. En kolay hali bu. Tabi bu balonun farklı çeşitleri var, nüvelisi var, şuyu var, buyu var. Hani ben en kolay yeni dipol yapanlar için anlatıyorum. Ya da yeni yagi yapanlar için. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şu balonunuzu, balon kablonuzu dipolün gerisine doğru getirip şöyle dipolün gerisine doğru şöyle göstereyim, bitmiş hali diyeyim ona. Getirdiniz, bitirdiniz. Orada lehimleme işleminizi yaptınız. Geriye ne kaldı? En son işiniz bittikten sonra bir balonunuz kaldı bu şekilde. Bunu dipolün gerisine doğru getirip cırtlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu Yagi'ye çevirecekseniz bu kısım balon olduğu kısma yansıtıcıyı koyuyorsunuz. Ön kısmına elemanları ekliyorsunuz. Geride kalıyor. Yagi'de de geride kalıyor. Balonunuzu koydunuz. Buradan da cihaza çıkan hat gitti, cihazınıza bağlandı.
Dipol, balonun canlı uçlarının bir tanesi dipolün bir ucuna, diğeri diğer ucuna. Cihazdan gelen canlı uç yine balonla dipolün birleştiği uca giriyor. Şurada iki tane canlı ucu götürüp dipolün bir ucuna giriyoruz. Şaseleri birleştirdikten sonra ne yapıyoruz? Buma vidalıyoruz arkadaşlar.